Hepinize merhabalar arkadaşlar. Para Mühendisi canlı yayınına hoş geldiniz. Yine haftaya başlangıç, hatta yeni aya başlangıçta sizlerle birlikteyiz. Geçen haftaki yayınımızı izleyenler görmüştür. Böyle haftaya başlangıç veya hafta içlerinde acil durumlarda sizlerle birlikte oluyoruz. Ömer'le birlikte. Ömer hoş geldin.
Hoş buldum abi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Nasılsınız, iyi misiniz? Sen nasılsın abi?
Neden? İyiyim. Neden yayın başlamadı demiş. Başladı galiba, duyurular, bildirimler geç gidiyor. Önemli değil. Yayın tekrarından da zaten arkadaşlar izleyebilirler. Yayın kaydediliyor. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gündeme geçelim. Piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor. Bitcoin iyi ilerledi. Şöyle bir 64-65 binde biraz tıkandı gibi. Bu süreçlere konuşacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Yavaş yavaş gelmeye başladı arkadaşlarımız. Şimdi buradaki kritik eşik işte 65 binde zaten konuşmuştuk. 65 binin öneminden bahsetmiştik. 65 bin, 64 bin kısımları biraz zor geçilebilir diye. Burada da zorlanmaya başladı. Zorlanmaya başlaması demek piyasalar düşecek mi, düşmeyecek mi? Önümüzdeki ay, Ekim ayında piyasalar nasıl olur, nasıl olmaz, bunlardan bahsedelim. Şimdi Kasım'a az kaldı. Kasım'da bildiğiniz gibi Amerika'da seçimler var ve Ekim son ayımız. Son ayda genel itibariyle Amerika borsaları biraz böyle tatsız tuzsuz geçiyor. Bu da Bitcoin'e biraz yansıyabilir ama buradaki ama da şöyle, piyasalarda bildiğiniz üzere parasal genişleme başladı, faiz indirimleri başladı. Kasım ayında da verilerin, enflasyon verilerinin iyi gelmesiyle birlikte 50 baz puan, 0.50 baz puan bir faiz indirimi gündemde olabilir büyük bir ihtimalle. Olursa bizim için iyi olur ama bu süreçte de biraz çalkantılı dönem olacaktır. Niye? Kasım ayı yaklaşıyor. İşte yatırımcılar vesaire, ETF tarafı biraz daha böyle bu ay çekimser kalabilir. Ama <clears throat> iyi yönleri de sayıyoruz tabii ki. Çin tarafında bir şeyimiz var, haberimiz var. Çin tarafı da bildiğiniz gibi biraz ekonomileri yavaşlamıştı. Bu emlak balonu patlaması vesaire derken orada da bir likidite pompası başladı. Yani piyasalara para basmaya başladılar. O da tüm piyasalar için, dünyadaki tüm piyasalar için işte altın olabilir, borsa olabilir vesaire vesaire, bizim kriptoda dahil iyi bir gösterge olacaktır. Şimdi bugün önemli bir gelişme var. Bugün ne olacak? Powell akşam saat 9'da konuşma yapacak. 8.55'te konuşma yapacak. Bu konuşma içeriği böyle parasal genişleme, faiz indirimleri ile ilgili güvercin olursa piyasalar bunu iyi karşılayacaktır. Yine bu hafta içi salı günü, çarşamba günü tarım dışı istihdamlar, tüketici fiyat endeksleri, işsizlik haklarından yararlanma, tarım dışı istihdam, işsizlik oranları vesaire de cuma günü gelecek. Bunlar <coughs> Bu haftayı biraz bizim çalkantılı geçireceğimizin haberidir. Yani çalkantılı derken düşüşler, yükselişler, düşüşler, yükselişler görebiliriz. Buralara dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda zaten hafta sonu dün itibariyle piyasalar biraz hafif geri çekilmiş durumda. Bunlar olağan mı? Olağan. Alıştık zaten geri çekilmelere, düşüşlere vesaire. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik zaten. Kasım ayıyla birlikte de bu seçimlerden sonra da piyasalar iyi bir yükselişlere başlayacaktır diye düşünüyorum. İşte bu ayı atlatmamız lazım. Ekim ayı biraz dediğim gibi böyle özellikle de ilk bir haftası 10 günü böyle biraz tatsız tuzsuz ufak tefek düşüşler, ufak tefek yükselişlerle birlikte geçebilir. Yani totalde baktığımız zaman bu ay özellikle de ilk bir hafta 10 gün ne yapmamız lazım? Biraz temkinli davranmamız lazım. Öldük bittik, işte buradan 40 bine iner miyiz? Tabii ki böyle şeyler olacağını zannetmiyorum. Bu yayında konuştuğumuz hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilerimizi aktarıyoruz.
Abi,
Evet.
İran gerilimi hakkındaki düşüncelerin ne? Oradan bir şeyler çıkar mı?
Ya İran şöyle İsrail Lübnan'a kara harekatı başlatacak vesaire muhabbetleri var.
Patlar mı?
Öyle bir şey yapamazlar. Gazze'ye bile adamlar dümdüz ettikten sonra girebildiler kara harekatına bildiğiniz gibi. Herkes de izledi. Orada bir yani artık ne derseniz de deyin yani İsrail <coughs> Gazze'ye yapılanları artık kelimelerle anlatmak mümkün olmuyor maalesef. O yüzden İsrail'in böyle bir kara harekatı yapması kısmi olarak olabilir. Yani nedir? Orada bir köye ufak bir hemen operasyon yapıp çıkabilirler. Ama genel itibariyle Lübnan'a büyük bir kara operasyonu şey yapamaz. İsrail yapamaz. Çünkü öyle bir şeyleri yok. Orduları yok. Yani kara harekatına şey yani mesela Türkiye'ye baktığın zaman Türkiye kara harekatında bir numaradır dünyada.
Orduları.
Tabii ki bu yani milliyetçilikten de olabilir. Amerika'da yine güçlü bir orduya sahip ama biz milliyetçi olduğumuz için Türk ordusundan örnek veriyoruz. Öyle bir orduları söz konusu değil. Adamlar ne yapıyor? Uçaklarla, füzelerle, bombalarla dümdüz ediyor şehri, ondan sonra giriyor. O yüzden Lübnan'da böyle bir şey olacağını zannetmiyorum şimdilik. İlerleyen zamanlarda bir şey olabilir. İran tarafı da <coughs> şu anda hala sessiz kalıyor. İşte bazı açıklamalar var ama ne diyor? Bu işte barışa, ya neydi onun açıklamasının tam olarak yani bu öcünü alacağız bunların yapılanların ama bu barışa bir engel değildir. Yani hani savaşmayacağız ama öcünü alacağız gibi açıklamalar yapıyor.
Ha, dümenden açıklamalar.
Buradan da ne anlıyoruz? Tabii buradan da ne anlıyoruz? İşte demek ki İran biraz çekimser kalıyor. Savaşa girmek istemiyor. Yani olayın kendine sıçramasını istemiyor. Çünkü Orta Doğu'da biraz olaylar karışık. Her an her şey olabilir. Yani Bunlar biraz daha siyasi işler.
Aynen.
Fazla da şey yapmamak lazım. İnşallah büyük bir olay olmaz. Tabii ki savaş, böyle şeyler istemediğimiz şeyler.
Catizen hakkında yorum gelmiş abi. Arkadaşımız kaldıraçta galiba terste kalmış, longlamış. Catizen de dipsiz kuyu gibi düşüyor. Yeni bir coin, hani şu an teknik analizini yapmak çok zor. Fibonacci'den ileri gidersem hani 1.618 seviyesi 8 sente geliyor.
Ya bu tür şeylere girmeye gerek yok ki. Bak mesela hamster vardı.
Çok riskli.
Pre-marketten bir arkadaş almıştı. Dedim ki yani zarar edersin. Aa bak hamster nereden nereye düştü. Yani o adam ne oldu?
Yani bir de hani
150 bin lira yatırmıştı. Belki 1500 lirası falan kaldı yani. İşte o yüzden bu tür yeni çıkan projelere biraz daha çekimser.
özellikle meme token'lara, meme token sonuç.
Evet ya bunlar meme token yani. Sonuçta Telegram botlarının <coughs> tokenları. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. İlerleyen zamanlarda Telegram bir atak yaparsa yükselişler olabilir mi? Bir ihtimal. Ama işte onlara da bakacağız. Şimdi şöyle haberlerimden hemen hızlı bir şekilde devam edeyim. Piyasanın gidişatıyla ilgili neler oluyor, neler bitiyor. Bildiğiniz gibi CZ hapisten çıktı. CZ'nin hapisten çıkması öldüm kaldım bir şey mi? Sonuçta piyasayı domine eden bir insan, piyasanın yüzü içeride olması kötüydü. Dışarı çıkması iyi mi? Kısmen iyi. Hele de bu boğa öncesi dışarıda olması <coughs> bence iyi diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hemen şöyle şundan bahsetmeyi şey yapayım. Bu borsalar Türkçe dil desteğini kaldırdı. Biz de yeni güncel Binance İngilizce kullanım serimizi şey yaptık. Ne yaptık? Yayınladık. Bugün itibariyle, dün itibariyle son bir haftadır vesaire bunlara çalışıyoruz. İngilizce olarak kullanımlarını sizlere anlattık. Borsalar bunu işte bu SPK regülasyonlarından dolayı ne yaptı? Kapattı. Ayrıyeten de son 1-2 gün bu komisyon indirimli bir şekilde kayıt olmak isteyenler için son 1-2 gün, evet, açıklamalarda linki var.
Evet. Açıklamalar.
Ondan sonra bu referans olayları vesaire kalkacak. Komisyondan da indirim alamayacaksınız. Şu anda kayıt olanlar, halihazırda hesabı olanlar etkilenmeyecek. Komisyon indirim almaya devam edecek.
Örnek veriyorum abi, Binance'de hesabım var, OKX'de yok. Git bugün şimdiden hani açıklama kısmındaki linkten üye ol, ömür boyu komisyonun olsun.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Yarın 2 gün sonra komisyon indirimin olmayacak çünkü. Bunu değerlendirmek lazım.
Evet, tüm borsalar için geçerli. Yarın öbürsü gün çok işte bunun örneklerini yaşadık. Çoğu arkadaş işte hani Türk milletinde vardır bu. Şeydir. Referansla üye olmayayım. Niye? Sanki dersin orada milyon dolarlar kazanıyoruz da vesaire vesaire. Ne oluyor? Sonradan da geliyor bize diyor ki hocam ben komisyonda çok ödüyorum. Dedik indirimli kayıt ol, sana faydası var.
Yani anlatamıyorsun. Türk milletinde böyle bir algı var. Kendine faydası olacağını bildiği halde sırf karşı tarafı faydası olmasın diye böyle şeyler yapabiliyorlar. Sonra da pişman oluyorlar. O yüzden son 1-2 gün kalmış. Bunu değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Tabii ki burada ben demiyorum ki işte referansla şöyle böyle biz bir kuruş gelmiyor. Şu ufak tefek gelirleri sağlayıp işte biz de burada yayınları giderlerimizi halletmeye çalışıyoruz.
Abi chat'te çok döndü.
Neyse ki işte eninde sonunda bu bitecek. Aslında bunun bitmesi bir yönden de şöyle iyi. Sürekli insanlar şey zannediyor. Referanstan vurdunuz, referanstan şöyle yaptınız. Göreceğiz. Aa, referans bitiyor, 2 gün kaldı. Referansların hepsi bitiyor. Yani gelirler bitiyor, referansla üye olma bitiyor vesaire. Göreceğiz bakalım piyasada kim kalacak, kim kalmayacak. Onu da herkes görmüş olacak. Bakalım kim referans için buradaymış, kim değilmiş.
Şimdi piyasa düşüyor arkadaşlar. Evet. Ama şöyle düşünün. Son bir haftadır abi neredeyse 2x yaptık. %70, %80
Ya, yayını biraz geri çekerseniz düşüş sebeplerinden bahsettim. Yani Ekim ayı bu ay itibariyle biraz karamsarlıklar olacaktır.
Aynen öyle.
Bugün itibariyle evet, bugün itibariyle Powell'ın konuşması var.
Biraz düzeltme yapmamız lazım.
Powell'ın konuşması bizim için çok önemli. Powell'ın konuşmasında işte güvercin açıklamalar, parasal genişlemeyle ilgili iyi haberler verirse işte enflasyon düşüyor, parasal genişlemeye, faiz indirimine devam edeceğiz vesaire diye böyle şeyler güzel olacaktır ve piyasaları ufak tefek <coughs> şey yapacaktır. Yukarı doğru hareketlendirecektir.
Evet. Şu an şey de söyleyeyim abi. Bitcoin'de bizi tutacak ilk yer 62.500 desteği. O da kırılırsa 59.000'ler tutar diye düşünüyorum. Gözümüz 62.500'de olsun.
Evet, yani orada evet. Şimdi korku ve açgözlülük indeksimiz 63 civarlarında hala yer var güzel seviyelerde. Şöyle hemen aşağı doğru bakıyorum. Long short oranlarına biraz longları çok görüyorum. Bu da düşüşe sebebiyet vermesi gayet normal. Çünkü piyasalar sürekli sürekli yukarı doğru gidemez. Niye? Aşağıdaki likiditeleri, işte longları, shortları patlata patlata ufak tefek yavaş yavaş gidecektir yukarı. Likidasyon haritasına bakmamız aslında burada düşüşlerin nereye kadar olabileceğini bize az çok
Abi ekran yoktu, getirdim. Ekranı paylaşmamıştım.
ha öyle mi? Şuradan baktım korku ve açgözlülük indeksine.
İstersen bir daha. Evet.
Hemen gördüğünüz gibi long short oranlarına da buradan bakabiliyorsunuz. Coin Mühendisi sitemizden ücretsiz bir şekilde. Şimdi burada 62.900 62.000 bölgesinde bir likidasyon birikmesini buradan görüyorsunuz. 3 günlükte bakıyorum şu anda, yukarıda da nereler varmış? 66.000 dolar, 67.000 dolar civarlarında bir birikme söz konusu. Tabii buralara geri çekilip sonrasında yukarı doğru bir hareketlenme olma ihtimalini buradan görebiliyoruz. Likidasyon haritasında, ısı haritasında. Şöyle 24 saatliğe bakayım, değişen bir şey var mı? Hemen hemen aynı. 3 günlükle 24 saat Ligde şöyle bir aylıktan bakmak istiyorum. Tam olarak aşağılarda nereler var bize. Yani buradan bakmamızın sebebi destekler, bizim söylediğimiz destekler aslında bu likidasyonda doğru bir şekilde işliyor mu? Gördüğünüz gibi 62.000 biraz önce Ömer'in de söylediği destekler kısmında likidasyonlar birikmeye başlamış. Buraları da ne yapabilir?
Oraya bir fitille.
Alabilir. Efendim?
Bir fitille diyorum, oraları patlatır.
Ya fitil de alabilir. Oraya düşüp böyle bir yavaş yavaş yukarı doğru çıkabilir. Artık orası piyasanın durumuna göre değişir. <coughs> Aşağı kısımda yine dolar endeksini görüyoruz. Dolar endeksi hala yüzde takılı kaldı. Bu yüzün altına düşmesi demek piyasalara iyi bir etki etmesi demek. Yine altın gördüğünüz gibi ufak tefek yüksele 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 gidiyor. Altının yükselmesi piyasalar için iyi midir? Tabii ki kripto piyasalar için de iyidir. Niye? Altının yükselmesi parasal genişlemeyi ve insanların yatırım yapma eğilimini gösterir ve altından kar eden insanlar işte borsalara, kriptolara girebilir diye düşünebiliriz. Yine Brent petrolda güzel düşüşler devam ediyor. Hafif yükseliş gösterdi ama burada trendi kıramadı ve düşüş eğilimiyle beraber gidiyor. Brent petrol bizi niye ilgilendiriyor? Amerika borsalarında diyorum. Amerika enflasyon verilerinde etkili olduğu için Brent petrolün de düşmesi, enflasyon verilerinin iyiye gitmesi ve Fed'in işte faiz indirimine kolaylık sağlayacağı için bizim için yani yan bir veri diyebiliriz.
Önemli.
Yine burada yükselenler düşenler olarak görebiliriz. Şöyle haftalık verileri söyledim. İşsizlik verileri, tarım dışı istihdam ve bugün itibariyle saat 8.55 9'da da Fed faiz diyorum. Fed Başkanı Powell'ın konuşması olacak. Bu da bizim için önemli olacaktır diyorum ve haberleri burada bitiriyorum. Evet, soruları alalım Ömer.
Teşekkürler abi. Abi şimdi likidasyon verisiyle alakalı bir hani bilgi istemiş Ata. 3 günlük ile 24 saatlikte ne fark hocam?
Şöyle 3 günlük 3 günlük evet yani 3
Ne fark var? Daha geniş tablodan bakıyorsun, öyle düşün. 24 saatlikte şurayı görüyorsun, 3 günlükte burayı görüyorsun, bir haftalıkta burayı, aylıkta daha geniş bakıyorsun. Tek fark bu.
ya 24 saatlikte mesela likidasyonlar alındığı zaman oralar değişebiliyor. 3 günlükte değişebiliyor.
Evet.
İşte aylıkta değişebiliyor. Farkları bu aslında biraz daha geniş açıdan görmeyi sağlıyor. Şöyle bakıyoruz.
Hocam günlük işlemlere ne oldu demiş. Yasin abi zaten başta söyledi yayın başında. Şu an Türk borsaları kapandığı için arkada çok yoğun bir çalışmamız var videolar konusunda. Sizlere çekebildiğimizi çekmek için. Hani kendimiz bile trade atmıyorum. <laughs> Yemin ederim kendim bile trade atmıyorum. Günlük işlemlere 2 Ekim'den sonra daha hızlı başlarız diye düşünüyorum. En son kasayı $300 yaptım.
Yasin Hocam sizin sepetten Memeton almıştım. Memeton ne ya bizim sepette hatırlayamadım Ömer.
Abi meme coin sepetinde olması lazım. Yani meme coin sonuçta biz bunu söylemiştik size.
Şöyle bir bakalım. Ya meme coin'ler düştükçe de düşebilir. Sıfıra da gidebilir. Onları orada zaten yazıyoruz da burada önemli olan meme token'lara. Geçen mesela dün Sui tarafında bir meme token vardı. Ya Yani ben bile tutup 1000 dolar atmadım.
Sakaban mıydı?
Kaç dolar attım biliyor musunuz? Yani burada yalana dolana gerek yok. 20 dolar attım, kalsın orada. Ya tutup ben onun peşinde dolaşamam yani. Yarın öbürsü gün yükselirse 2000 dolar olsa satarım. Sıfıra düşerse hayır canım, sakabam değil.
Sakaban mıydı abi, neydi?
Ya değişik bir şey. Bu Sui tarafında biraz hype var ya.
Ha. Tamam.
Orada ufak tefek böyle denemeler yapıyorum. Tabii böyle güzel şeyler olursa sizlerle paylaşacağım ama kötü bir şey. Belli yani sıfıra gitme ihtimali çok yüksek. 20 dolar attım. Niye? Sıfıra gidebilir yani. Bu şekilde meme tokenları şey yapmayın yani. Yüklü parayla girmeyin. Bondex listeleme duyuruldu mu? Hayır, daha duyurulmadı.
Abi ben de 3 gün önce bir meme coin aldım Solana tarafında. $80 attım. Yemin ederim dün gece cüzdan $1500'ları gördü. Ama şey yapıyorum. Tamam dedim, yeni Shiba'yı, yeni Doge'u tutturdum.
<laughs>
Gidecek. Sabah bir uyandım $200 kalmış. Meme coin'ler böyle.
Ya şimdi takip edecek olsam ne yaparım? İşte örnek veriyorum. 100 dolar atarım, 200 dolar atarım. İki katına geldiği zaman ona paramı çekerim. Gerisi kalır ondan sonra vesaire. O şekilde de taktik strateji yapılabilir de. İşte takip edemiyorsanız ufak tefek böyle bölüştürüp 20 dolar, 50 dolar, ondan sonra arada bir tanesi patlarsa bütün hepsinin karıyla birlikte size verir diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Meme tokenlar bu şekilde. Şöyle bakıyorum, unuttuğumuz bir şey var mı piyasayla ilgili? Çin tarafını söyledik. Verilerimizi söyledik. Fed'in
Şimdi şöyle genel bir toparlayalım abi bence. Bitcoin için hani önemli seviyelerim.
Ha şeyden sormuşlar. Günlük işlemleri büyük bir ihtimalle bu Instagram'dan atıyordun ya Ömer.
Evet, onun açıklama yaptım. Hani videolar tarafına çok yoğunluk verdik.
Hı hı.
Kendim bile trade atamıyorum. 2 Ekim'den sonra oraya da harıl harıl geri başlarız.
Evet.
En son $100'la başladık abi. $300'ı geçtik.
Evet, şu sıralar eğitim serilerine önem gösterdiğimiz için yani bayağı bir video çekiyoruz. Yoğunuz. O yüzden de böyle aksaklıklar olabiliyor maalesef. Şöyle bir ama son bir piyasaya bakayım. Unuttuğumuz notlarımızda bir şey var mı? Sen o sırada sorulara bakabilirsin Ömer.
Tamamdır. Şöyle grafiklere baktığım zaman Total 3 yani altcoin'ler, Ethereum ve Bitcoin harici total market cap desteğe geldi arkadaşlar. Buradan belki ufak bir sekme olabilir. Long tarafındakiler zararlarını bir nebze olsa çıkartabilir. Burayı da kırarsak büyük ihtimal piyasada bir %5'lik, %10'luk daha düşüş gelebilir. Ona göre long pozisyonlarında stop koyalım.
Evet. Şimdi piyasalarda olan arkadaşlar son bir haftadır, işte 2 haftadır veya ne kadar oldu bilmiyorum. Ufak tefek yükselişleri gördüler ama altcoin'lerde %10, %20, %30 yükselişleri gördüler ve işte boğayı bu zanneden arkadaşlar var veya işte bu kadardı, buradan düşeceğiz diyen arkadaşlar var. Düşüş yükselişler için bir şey demiyorum. Dediğim gibi bu ay Biraz böyle çalkantılı geçecek. Hele de bu hafta çok önemli, aşırı derecede veri yoğunluğu var. Bu verilerden dolayı aşağı yukarı aşağı yukarı ilerleyebilir. Ama genel itibariyle bu ayın bitimiyle birlikte Kasım'daki seçimlerden sonra da belirsizlikler gayet ortadan kalkacaktır. Genel itibariyle global piyasalarda parasal genişleme başladı. Çin tarafı likidite pompalamaya, parasal genişlemeye başladı. Yine Avrupa tarafında böyle şeyler konuşulmaya başladı. Yani uzun vadeye baktığımız zaman, uzun vadeden kastım da artık öyle 6 ay bir yılımız kalmadı arkadaşlar. Şöyle bir 2-3 ay içinde dananın kuyruğu kopacaktır diye düşünüyorum. Bu süreç zarfında manipülasyonlar, düşüşler, çıkışlar, Fed'in söylemleri, Kasım ayında neler yaşayacağız, o seçim zamanı olaylar olaylar olacak.
Büyük.
Ama ne kazanacak ve kim kazanacak onu söylüyorum. Sabreden kazanacak, hareket etmeyen, böyle sepetlerini koruyan, ufak tefek düşüşlerde veya büyük düşüşlerde kademeli şekilde alım yapanlar, dolar maliyeti ortalaması yapanlar, sabredenler her zaman kazanacaktır. Daha herhangi bir şekilde güzel bir boğaya girmedik. Şöyle bir Bitcoin 70-80 bin doların üstüne doğru gittiği zaman o zaman güzel hareketler altcoin'lerde de başlayacaktır. Seçim öncesi dolara geçmeli miyim? Onu bilemem. Senin kararın. Ben geçmem. Ben büyük düşüşler öncesi de yazın da düşüş olacak dedim. Yayınlarda 10 kere söyledim. Ramazan'da söyledim. Nakite geçmeyeceğimi de söyledim. Niye? Ben o riski göze alamam. Sonuçta hani şöyle bir laf vardır. 40 gün kar olur, bir gün av olur diye. Bizim piyasalarda da böyle. Yani 3-4 yıl boyunca ayı sezonu oluyor. Burada 2 ay, belki 1 ay sadece bir yükseliş sezonu görüyoruz. Şimdi nakite geçtik diyelim.
Orada ihtimal zaten.
Ya nakite geçtik diyelim. 3 gün içinde Bitcoin 80 bin dolara gelebilir. Altcoin'ler 2x 3x yükselebilir. Ben o nakitten 3x yukarıdan piyasaya girmem. Giremem yani. Ha düşsün ha düşsün. Ha düşsün ki gireyim. Ha düşsün ki gireyim. Ondan sonra da ne olur? Dışarıda kalırım. 4 yıl 3 yıl beklediğimde yanıma kar kalır. O yüzden ben öyle riskler almıyorum. Sizin yatırım stratejiniz farklıdır. Siz yapabilirsiniz. Benim yatırım stratejim bu. Fazla da böyle hızlı bir şekilde gir çıkları, çünkü portföyler çok karışık ve işte yayınlar, videolar vesaire olduğu için de öyle %100 keşe geçme vesaire sıkıntı diye düşünüyorum. Tabii ki sizin stratejiniz farklı olabilir. Hedge pozisyonlar alabilirsiniz vesaire. Artık onlar da size kalmış diye düşünüyorum. Evet.
Kesinlikle abi. Katılıyorum ben de. Zaten Mehmet de aynısını demiş.
Yani işte böyle, evet, böyle şeyler olabiliyor.
1006 varmış abi.
O yüzden sıkıntı. Günlük trade atanlar için bir şey diyemiyorum. Yani seçim öncesi işte onlar geçer, geri oradan alırlar, satarlar. Onlara bir şey demiyorum.
Yüksek riskten uzak dursun abi. Bu hafta herkes yüksek riskten uzak dursun.
Evet.
Çünkü çok volatiliteli bir hafta olacak.
Evet. Bu hafta çok dikkatli olmak gerekiyor. Ay içinde, yani Ekim ayı içinde söylediklerim geçerli. Böyle biraz karamsarlıklar söz konusu. Geçmişe baktığımız zaman tekrar ediyorum. Ekim ayları her zaman böyle ufak tefek düşüşlerle geçmiş Amerika borsalarında da. Amerika borsaları niye bizi ilgilendiriyor? Gördüğünüz gibi biraz korele gitmeye başladık. Amerika borsaları yükseliyor, kripto yükseliyor. Onlar düşüyor, biz düşüyoruz vesaire diye. Ama dediğim gibi bu tam tersi de olabilir. Niye? Çin'de parasal genişleme var. Amerika'da faiz indirimleri ve parasal genişleme. Dünyanın geneli de yavaş yavaş parasal genişlemeye gidiyor. Bu da aklınızda olsun. O yüzden böyle ne yapmak lazım? Temkinli olmak lazım. Gerekirse büyük pozisyonlarda stop olmak lazım. Veya işte düşüşlerde panikleyip korkmamak lazım. Bu ay bu şekilde geçecek diye söyleyebiliriz. Yine acil durumlarda sizlerle birlikteyiz diyorum. Ömer, var mı söyleyeceğim şey?
Yok abi. Yayını izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Daha fazlası için bizleri takip etmeyi unutmayın.
Teşekkürler. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyoruz. Görüşmek üzere.